Aklına.
Düğünde gelin yoktu.
Biz de evleniyoruz arkadaşlar. Bunu daha önce duyurmadık.
Arkadaşlar bunlar kafayı yedi gerçekten.
Iy, ben bunun kanını emmem.
Ben emerim.
Oğlum kustu lan. Öperek yedi ya bir.
Bu gece bütün kulaklar yalanacak. Bu yayında. Abi benim kulağım yalanmadı. Efendime söyleyeyim ben <laughs> şey oldum çıktım. Yarın okulum var benim. Benimkinin önden yalan böyle.
Bana elbow.
Bu da manyağa bağladı bak. Bu adam da var ya. Şu Eray'la selam sabah ilk aldığından bu yana bu adam da delirdi.
Kanka ben neyi fark ettim geçen biliyor musun Kemal?
Yani. Neyi?
Biz de böyle bir iki muhabbet eden, böyle bir bizi bir yerde gören elemanlar bozuyor, fark ettin mi?
Aynen öyle. Ben de farkındayım.
Bak vallahi diyorum.
Büyük böyle büyük bir değişim söz konusu oluyor, anladın mı?
Vallahi billahi. Niye böyle oluyor ya?
En son sen şeyi hatırlıyorsun değil mi? En son hatta bunun en peak örneği bence İbrahim abi vardı ya, yalan makinası.
Adam en son sigara migara gömleği açmıştı.
<laughs>
Aklıma ne geldi biliyor musun Kemal? Anıl Piyancı olayı geldi bak yine. Adamı ben o günden beri göremedim.
Ananın toteki tamam mı Sky? Ananın on canlı adamı vur ama. Gel bana tek at.
Sus bir oyun oynayayım.
Ben kötü oynamıyorum oğlum. Görsem vuracağım.
Kaçın. Tavuklar kaçın. Battık anasını satayım. Ülke battı, hala adam koyun otlatıyor. Çocuk burada ne geziyor ya?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Apache Faruk'um ben.
Öldürürüm lan seni burada.
Götlü memeli bir şey lan.
Ronaldo!
Ya sus, bir şey izliyor. Sus lan. Bir de gol atıyor, seviniyor pezevenk ya.
Seninle daha konuşmuyorum amına koyayım.
Allah Allah.
Ama çöpünü sen kendi tarafına almışsın. Dur, dur, dur. Her şey için çok özür dilerim. Her şey için çok çok özür dilerim. Neye alındıysan çok özür dilerim. Hatalıyım. Çok haklısın. Bana bir kahve yapar mısın?
Hadi oğlum hadi hadi. Hadi.
Lan?
Oğlum yeni Forza ne zaman geliyor arkadaşlar?
Geldi.
Sorayım mı?
Kanka Mart'ta geliyor, 22 Mart.
Mart mı?
Evet, 2022 Mart'ta gelecek.
Nasıl 2020?
2022 Mart.
Birde geliyordu hani. Birde geliyordu.
Yok, 2020 ertelendi oyun.
Kasım'da geliyormuş. Orospu nereye ertelendi? Geri zekalı bu çocuk ya. Oğlum.
Bak.
Hadi ben inansaydım amına koyayım, içeriklerimi ona göre şey yapsaydım.
Asiktir.
<laughs> Bozardı.
Bozar mıydım seni? Pardon Bura. Herkesi öldürüyorum ama mutlu sanıyorlar be. Ama bilmiyorlar ki. Adam biraz önce annemi
Sağlıklı yaşa.
Hadi lan Ayberk.
Amına koyayım chat hariç. Eyvallah chat.
Oradan bir aşağı görsün. Ne anlatıyorsun kanka sen? Ne oldu? Kimle gol attın bu sefer?
Siktir git kanka, siktir git ya.
Ne oldu?
Kemal,
Ne oldu? Sen niye bugün Hapşırıyor mu?
hapşırıyoruz amına koyayım?
Harbi oğlum, adam hapşırdı kanka.
En çok sen yaşa ya. En çok
siktir git amına koyayım,
en iyi sen yaşa ya.
Siktir git lan buradan hadi.
Kemal çok kısa bir şey atabilir miyim sana? Çok kısa bir şey. Öleceksin ama bak al.
Eray. İçerisinde izliyorum.
Tamam. Başlıyoruz.
Ben az önce ayak izledim.
Hız. Ben hızlı.
Götüme gir, götüme gir, götüme. Ananı sikeyim.
Eray gireceğim götüme.
Tamam gel götüme gir şimdi.
Gireceğim götüne.
Görüm ben bunları, Mert gir ona.
O demek ne biçim muhabbet Eray ya?
Oğlum vursan.
Geldim, hızlandırdım
götüme gir işte böyle.
Eray.
Gel bir daha gir, bir daha gir.
Eray.
Ebo gel bir daha gir, Ebo gel bir daha gir.
Eray.
Ya yapamıyorum bunu.
Ya ne var ana deniz çocuk, Allah Allah. Bunlar...
Ben götüme girilmesini istiyorum o an belki.
Keyif almış, bir şey olmuş, bir şey olmuş yani niye sen böyle tepkiler veriyorsun?
Şey yapıyor bir de Kemal. Eray.
Eray.
Ne beni durduruyor. Geldim bir kere daha.
Yavaş yavaş vur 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 vur.
Ay Eray. Vur vur. Tövbe stated ya.
Tövbe stated. Tövbe stated. Ya anla Deniz ya, yemin ediyorum var ya.
Bu kızın da makarası bu, yemin ediyorum.
Bu kızın makarası da bu ya.
Aldık aldık.
Lan Ayberk. Oradan bir aşağı git sikim götünü.
Aldık aldık.
Cyber aga be.
Şimdi. Oh! Oh! Ya! Ya! Oyunu gördün mü kardeşim? Zekayı gördün mü? Ayberk değil mi?
Hayır gördüm bile. Kol yapacak yapacak yapacak. Al vandalı.
Al vandalı.
Kesin mermisi yok o vandalın.
Silah amına koyayım.
Kanka bir anda bir eline bir vandal, bir eline bir vandal.
Ya siktir double da.
Sen vurdun bana.
Ya o kim Ayberk?
Aptal, aptal.
Ay ben seni kafan.
Ah chat.
Long yardım istiyorum.
Yönlendiriyorum. Altta kal.
Arkadaşlar Long'a bir adet ekip rica edeceğim. Long yardım geldi.
Tamam baba.
Haçan neredesiniz? Beni alın, bekleyin bekle, ben almadım.
Beni almadın, beni almadın.
Burada çok yakınımda. Allah'ım Allah'ım Allahu Ekber. Allahu Ekber, kadın geliyor geliyor çatay.
Ben almadım.
Ananın ki.
Af karşılıyorsunuz da günümüzde hala var. Her zaman RP'liyorum bu durumu. Ben çok gördüm. İki tane kız kanka birbirlerine sarılıyor. Instagram postlarında falan ay ya dünya güzeli minnoş. İşte postun sahibi yorum atıyor. Hayır sensin o. Hayır sen. Arkasından orospu görüyor musun? Benim beğendiğim elbiseyi almış. Ben ona göstermiştim ama kaşarı. Orospu orospu ben bunu gösterdim. Bu oluyor günümüzde hala.
Oluyor mu kızlar? Oluyor mu?
Oluyor kanka.
Oluyor.
Oluyor mu kızlar?
Oluyor.
Sen kız mısın birader?
Oluyor oluyor.
Bir diğerimi öyle hissediyorum amına koyduğum.
Belki de öyle hissediyor Ebo.
Sen duyar mı kasmaya çalışıyorsun?
Yargılamaman lazım Ebo'cum.
Oluyor.
Ebo'ya ilk linkini yedirelim Ebo'ya. Ebo'ya ilk link cinsi.
Hadi başla gel. Gel
LBS QA. Her tüm hepsini bir ondan sonra 5K'ya fırlar izlenmen, onu söyleyeyim Ebo ama.
Evet. Güzel, güzel
o dakikadan sonra tutmak önemli elinde Ebo. Olayı budur yani bu. Twitch'in makarasında sana.
Geçmişte sana da aynısı yapıldı birader.
Geçmişte çok yapıldı bana da denendi <laughs> Sadece denendi diyeyim yani.
Düşüremedim yani.
Baba! Gole gidiyor baba! Çaktım. Küçük bilek hareketleri bak ne yaptım? Topu çektim kendime. Dribbling yaptım geri çek. Vücut çalımı yaptım geri çek. Bir tane vurdum ondan sonra.
Ya bu ne ya?
Bak şuna bir bak.
Kanka ne oluyor?
Az bekleyin.
Tabii.
Tabii ya. Tabii ya. Makarayım.
Makarayız.
Burak bir adam varmış ölmüş kanka. <laughs> Hassiktir.
Bir adam da varmış kanka, doktora gitmiş demiş ki ben demiş insanları çok güldürüyordum eskiden, güldüremiyorum artık demiş. Sonra doktor da demiş ki o da benim.
Ya hayır salak öyle değil. Var mısın amına?
Nasıl öyle değil oğlum böyle?
Salak öyle değil. Bir adam varmış doktora gitmiş kanka demiş ki ondan sonra o da benim.
Girmeyen gole bak lan.
Öyle olacak. Nasıl beni anla?
Bak bu yine ilgi çekmeye çalışıyor bak.
Kanka kusura bakma. İzlemiyor musun maçı kanka sen?
Anlat amına.
Ne Ferit?
Yo.
Bir palyaço varmış, herkesi güldürüyormuş. Palyaço gitmiş doktora demiş ki ben herkesi güldürüyorum ama kendim gülemiyorum. Doktor demiş ki palyaço var, gene ona git herkesi güldürüyor demiş. Palyaço gitmiş o palyaçoya demiş ki o palyaço benim.
Sonra o da demiş oğlum.
Böyle değil bro. Yanlış anlattın.
Bu önce de böyle değildi. Benim
yanlış anlattın.
Evet, bir yerde uzattı.
<laughs> Yanlış anlattın.
Benim anlattığım doğru değil miydi? Bir tane palyaço varmış.
Gol. He, bana daha geç geliyor.
Oha amına koyayım, 2 dakika önce yaşandı o ya.
Arkadaşlar ya şaka gözlüğü yazacağız. Kemal çıkacak. Şaşırmamızı mı bekliyorsunuz? Şaka gözlüğü. İyi tamam işte. Oğlum nasıl ha?
Adamlar iyi dansçı.
Helal lan ama Rane. Helal olsun. Bak burada artı bir dostluk puanı Rane'ye. <laughs> Adam bilerek, anladın mı, orada chat'i de bir ince bozmuş ama o sondaki gülme niye onu anlayamadım tam olarak. O da işin makarası.
Limona boğarlar bizi burada.
<laughs> Limonu belamızı sikerler.
Yemin ediyorum vallahi, yemin ediyorum kanka.
Kafamızı
Kaldıramayız amına koyayım kanka. Sırtımız düzelirse de orospu çocuğum vallahi kötü olur.
Bak 26 yıllık tekila içicisiyim, o kadar limonu kaldıramam bro, öyle söyleyeyim sana.
Hayır hayır.
Kemal maçın bitti, bir tane daha gireyim mi?
Hayır hayır, bitiyor video.
Ben maçtayım.
Arkadaşlar onu çekeceğim. Onu çek.
Hacı böyle bir şeye mi döndük biz? IRL video diye mi döndük? Birinizin maçı bitiyor, birinizin başlıyor. Girmeyin.
Tamam çıktım.
Değil, Değil, burada değil.
tamam.
Ya hemen ağlama amına koyayım.
tam tamına
Çekeceğim, onu çekeceğim, onu çekeceğim, onu çekeceğim.
Hakan
abi çektim.
Oğlum flash ne, mal mısın?
Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz siz?
Allah kahretsin.
Onu çekeceğim, onu çekeceğim, onu çekeceğim, onu çekeceğim, onu çekeceğim.
Manage Access linkine basın. Manage Access'miş bak. S week to manage access. My click by click to cut kiss con kit con.
Ne dedin amına koyayım?
Aha. B B.
Oo!
Oğlum bu ne? O da duruyor.
Kanka bir şey yok, susun dur.
Real life dodge.
Aha. Heyecanlandım.
Bu açıklamayı neye borçluyuz?
Eğim arttığında gemiye tutunmak oldukça zor olmasının sebebi ağırlık merkezi çarpı mg sinüs alfa olması.
Aslında eğimin artması desek Kısaca.
evet. Evet, eğim arttığında artık kolunuza binen yük artıyor. Çünkü sinüs alfasıyla çarpan şeklinde oluyor. O yüzden sinüs...
Ya ne anlatıyor?
Dik kaldığı konumda
Sen ne diyorsun ya?
Evet. Teşekkürler Gar.
O zaman sıradaki videoya geçelim efendim.
Bu ne diyor ya bu? Hocam yavaş söyler misiniz? Bitti mi lan oyunlarınız?